Hı.
Kaç tane yiyeyim? Bir tane daha ver bana.
Hı hı.
Neden?
Çünkü evet, hasta olursun.
Hasta olursun.
Ben hasta değilim. Ben hasta değilim. Bana bir tane daha getirebilir misin?
Ben bilmiyorum.
Yiyeceğim.
Olmaz.
Lütfen.
Yok.
Asiye götüreyim en azından. Bir tane daha ver.
Hı.
Neden vermiyorsun?
Çünkü ben yemem.
Ne? Ne diyor bu Hakan?
Bir tane yenir şeker de anlat kızım.
Hı hı. Lütfen göstereyim.
Hayır, ben üç tane yiyorum. Bir, iki, üç.
Hmm.
Hı hı.
Neden?
Çünkü biz arayamıyoruz.
Torbayı getirir mi? Şeker torbasını getir. Kendin de bir tane al. Başını getiririm.
Biz çok yemiyoruz.
Siz çok yemiyormuşsunuz.
Hı. Az yani.
Neden az yiyin?
Ben buraya koydum. Biz çok istiyoruz.
Dondurma yapmıştım. Yedi yiyeceğim bisküvili. Bunları çöpe atabilir misin?
Olur.
Al bari. Nerede çöp? Balkonda. Hadi babana bir konuş da öyle git bari. Tezgahta. Aferin. Bugün ne yaptın Cemre, anlatsana. Bugün ne yaptın? Bugün ne yaptın?